Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı izleyip kanalımıza abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Umanet'in başrol oyuncuları olan Halit İbrahim Zeyhan ve Satürçoğlu'ndan birbirinden güzel mükemmel kareleri sizler için topladık arkadaşlar. Umarız hepsini beğenirsiniz. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.